Allah'ın hakları nedir? Herkesin haklarından bahsedilmektedir. Çocuğun hakkı, kadının hakkı, erkeğin hakkı, insanın hakkı, insan hakları, bütün hakların ötesinde Cenab-ı Allah'ın hakkı söz konusudur. Bunun adı da Allah'ın hakkıdır, Allah'ın haklarıdır. Allah'ın hakları nedir? Allah'ın hakları nasıl korunur, nasıl korunmalıdır, nasıl olmalıdır? Allah'ın hakkı var mıdır? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Hayatımızda da bunları devamlı tefekkür etmemiz gerekiyor. Allah'ın hakları elbette vardır. Allah'ın hakları bütün hakların önündedir. Önünde olmalıdır. Fakat biz öyle bir hayat yaşamaktayız ki sadece kendi nefsimiz, bireylerin işte hakları üzerinden bir okuma ve tartışma var. İş Allah'a geldiğinde Allah'ın hakları olduğunu unutuyoruz ve ona dair hiçbir çaba göstermiyoruz. Hiçbir iş yapmıyoruz. Halbuki Cenab-ı Allah'ın hakkını koruyan kulun hakkını da korur. Allah'ın hakkına hürmet eden, bütün alemdeki var olan canlıların, kadın olsun, erkek olsun, çocuk olsun, hayvanat alemi, bitkiler alemi, ne olursa olsun. Ya ağacı savunuyor, ağacın kesilmemesini, ama Allah'ın haklarını savunamıyor. Bitkiyi savunabiliyor ama Allah'ın haklarını savunamıyor. Halbuki Allah'ın haklarını savunan bitki haklarını da savunur. Yani onun da bir canlı olduğunu göz önünde bulundurur ve onun da savunur. Yani Allah'ın hakları en başta yer alır. Bunu çiğneyen diğer varlıkların haklarını da çiğner. Bunu anlamamız gerekiyor. Yani diğer varlıkların hakkını aramak Allah'ın hakkını aramaktan geçiyor. Peki Allah'ın hakları nedir? Bir, kul olmak, abd olmak. Yani kul olmak tabi ağır geliyor insana. Allah'ın ilk bizdeki hakkı aslında kul, kulluk. Yani kulluk bekliyor bizden. Doğru dürüst bir kul olmamızı istiyor. Kul da dediğimiz köle olmamızı istemiyor. Köle olsaydık irade vermezdi. Elimizi kolumuzu bağlar ve bizden her şeyi beklerdi. Halbuki serbest bırakmış. Bunu yaparsan bu olacak, bunu yapmazsan farklı bir şey olacak, ceza olacak şeklinde bir tasnif söz konusu. Biz ise kul olmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bir nevi sözümüzden dönüyoruz. Yani kul olma vazifesini reddediyoruz. Allah'ın birinci hakkı çiğnendi. Birinci hakkı çiğnendi. Kul olmayı reddediyor. İkincisi, günahları işlediğinde tövbe ile de dönmesi gerekiyor Allah'a. Tövbe ile, ki ayette de ettaibune, onlar tövbe ederler diyor. Tövbe ederler. Fakat biz tövbe etmemekte de ısrar ediyoruz. Çünkü yaptığımızın yanlış olduğunu düşünmüyoruz. Yanlış olduğu kanaatinde değiliz. O yüzden de geri dönmüyoruz, özür dilemiyoruz. Cenab-ı Allah'a tövbe etmeyen insanlardan özür dilese veya dilemese fark etmez. Çünkü İlk özür dilemesi gereken Cenab-ı Allah'tır. Bunu anlamalıdır. Üçüncüsü, samimiyet bekliyor Cenab-ı Allah bizden. Samimiyet. Bunun dindeki karşılığı ihlaslı olmak. Yapmacık bir kulluk istemiyor bizden. Samimi bir kulluk bekliyor. Zoraki bir kulluk da beklemiyor bizden. Yani yapmacık istemiyor, zorunlu, mecburi bir kulluğu da kabul etmiyor. Gönülden, samimiyetle, ihlas dediğimiz şey bu. Yalnız ve yalnız Cenab-ı Allah ve onun rızasını elde etmek için. Ne cennet ne cehennem ne de başka bir varlığın rızası. Dördüncüsü, niyetimizi düzeltmemizi bekliyor. Allah'ın haklarından dördüncüsü, niyetimiz düzgün olmalı. Onun rızasını elde etmek olmalı. Ne bu dünyadaki maddeyi elde etmek ne de ahirette aslında cennet veya cehennem. Sadece ve sadece onun rızası, ne de gösteriş için, ne de riya için, ne kibir için, ne kendini beğenme için, ne nefs için. Bunları ayırt etmemizi istiyor. Niyeti düzelt- düzelten birisi neticesi de düzgünleşir, iyileşir, güzelleşir. Ama niyet bozuksa onun sonucu da bir nevi güdük kalır, yarım kalır ve ondan hayır gelmez. Beşincisi, bizim kendimizi tanımamızı istiyor. Daha sonra kendisini tanımamızı istiyor. Yani kendini tanı diyor, seni yaradanı bil, özelliklerini anla, özelliklerine göre tedbirlerini al ve benim senden ne istediğimi çöz diyor. Ben seni niçin gönderdim bu dünyaya? Niçin bu dünyadasın? Niçin varsın? Yemek içmek, eğlenmek, keyif etmek, şehvetle uğraşmak için mi? Yüksek makamlar elde etmek için, saraylarda, köşklerde yaşamak, güzel arabalarda gezmek için mi? Kadın için mi, erkek için mi? Niçin gönderildin sen? Bunu çözmelisin. Her genç mesela bir şey geçirir ergenlik çağında, ben niçin varım sorusunu geçirmelidir aslında. Bu soruyu sormamızı istiyor bizden. Bu soruyu sorup gereğini yapmamızı istiyor. Sen boşuna gönderilmedin. Boşuna gönderilmediğin için vazifelerle yüklüsün. O vazifelerini yerine getirmelisin. Ve Cenab-ı Allah seni yokluktan var etti. Sen ona minnet borçlusun. Yani bir diğer hakta diyebiliriz. Sen ona borçlusun. Çünkü sen yoktun. Sen hiçtin. Hiçlik aleminden varlık alemine indin. Hiçlik mi güzel, iyi, varlık mı? Elbette ki var olmak. Ve doğan herkes bu şerefle doğuyor. Kutsiyet de bundan dolayıdır. Doğan herkes şanslıdır. Bakın, doğan herkes, bu dünyaya gözünü açan herkes müthiş derecede şanslıdır aslında. Çünkü Cenab-ı Allah onu muhatap kabul etmiş. Senin muhatabın Cenab-ı Allah. Sen yoksun. Cenab-ı Allah Meryem suresi altmış yedinci ayette Estaizu billah bismillah aynen bu şekilde buyurmakta. Evela yazkurul insanu, düşünmezler mi diyor insan. Enne halaknahu, muhakkak ki biz onu yarattık. Min kablu ve lem yeku şey'a. Daha önce hiçbir şey değilken, min kabl daha evvelden hiçbir şey değilken biz onu yarattık, bunu düşünmezler mi? Ve bunun gereğini yapmazlar mı? Doğan herkes şükretmelidir. Var olan, nefes alan herkes şükretmelidir. Hamd etmelidir. Günümüzde insanlar maalesef varlığın kıymetini bilmiyor. Ve birçok kişi buna isyan ediyor. Varlığın ne anlama geldiğini bilen birisi bunun gereğini yapar. Hiçlik mi önemli, varlık mı önemli? Bugünkü gençlere sorduğunda bütün bu depresyon haliyle, buhran haliyle sanki hiçliğin iyi olduğunu, sanki yaratılmanın kendince iyi olmadığını, çünkü strese giriyor, sıkıntıya giriyor, imtihana giriyor, kaybediyor, sıkıntı oluyor ve sanki varlık kötüymüş gibi bir hissiyata kapılıyor. Halbuki varlık bir şereftir. Çünkü sen hiçlikten varlık alemine gelmişsin ve Cenab-ı Allah seni muhatap kabul etmiş, sana değer vermiş, sana can vermiş, sana imkan vermiş. E fakat her şey yolunda gitmeyebilir. Her şey istediğin gönlünce olmayabilir. Zaten imtihan o. Her şeyin yolunda gittiği yerin adı cennettir. Her şeyin yolunda gittiği yerin adı cennettir. Dünya imtihandan müteşekkildir. Bu imtihana verdiğin cevaplarla sen insan olacaksın, Müslüman, mümin olacaksın. Aksi halde zaten her şey yolunda gitseydi burası dünya olmazdı, imtihan olmazdı. Ve hiçlik, ya hiçsin yani hiçliği önemsemek kadar saçma bir şey yok. Hiçliği önemsemek kadar akıl dışı bir şey yok. Yani yoksun. Yok olmak mı, var olmak mı? Elbette ki var olmak önemli. Ve Cenab-ı Allah ayet-i kerimede de bunu buyuruyor. Siz daha önce yoktunuz, hiçtiniz ve biz sizi var ettik, bir şeref atfettik. Ve bu şerefle Cenab-ı Allah insana meleklerden ileriye geçme şansı tanımış. Ahseni takvim demiş. En güzel şekilde yarattım, en güzel şekilde var ettim. Ve onun değerini bilin, o dereceden düşmemeye çalışın. E bunun da yolu Cenab-ı Allah'ın emirlerinden geçmektedir. Yani cennet o kadar bedava değil ki. Dünya da o kadar bedava değil. Bazı insanlar tabii daha farklı şartlarda dünyaya gelirler. Onlar da imkanlarla dünyaya geldiklerinde imkanlarla imtihan olurlar. Ama bir başkası imkansızlıkla dünyaya gelmektedir. O da imkansızlığın imtihanını verir. Herkes kendi yaşadığı anın, zamanın, durumun imtihanı içerisindedir. Hiç kimse şunu demesin: ben şanslıyım veya ben şanssızım.
Şans veya şanssızlık görecelidir. Bunu anlamamız gerekiyor. Ve bunu aşmak için, bunu aşmak için uğraşmalıyız. Yani şanslıyım, işte zenginim, yok. O senin cehennemin olabilir. İşte fakirim, şanssızım, çok fakirim, işim rast gitmiyor, yok. Fakirlikle sen cenneti kazanabilirsin. Yani daha doğrusu fakirlikten başlayıp kendi durumunu iyileştire iyileştire. Çünkü sen zorluğu biliyorsun, oradan varlığın kıymetine varabilirsin. Yoksa fakir kalın demiyoruz. Oradan varlığa ulaş ama varlığa ulaştığında evvelden sen o duyguyu yaşadığın için o seviyenin değerini, önemini bilir ve ona göre davranırsın. Bunu verir insana. Bunu anlamalı gençlerimiz, insanlarımız. Yaratılış kıymetlidir, yaratılış şereflidir, yaratılış kutsaldır. Her doğan insan bu kutsiyet içerisindedir, şanslıdır. Fakat o kadar dünya ve dünyevi meseleler işgal ediyor ki kendini şanssız görüyor. Lütfen bu duygudan, bu hissiyattan kurtulalım. Allah rızası için kendimize biraz hürmetimiz ve Allah'a biraz imanımız varsa bunu yapmamız gerekiyor. Hiçlikten çıktı, varlığa geldi, var ama Rabbini unutmuş ve kendi başına yaratıldığını zanneder gibi yaşıyor. Sanki kendi kendine gelmiş, sanki unutulmuş, haşa. Halbuki Cenab-ı Allah unutmuyor. Fe'alu lima yurid diyor. Her an diyor ben müdahale içerisindeyim. Her an müdahale ediyor. Cenab-ı Allah bir tarafta beklemiyor haşa. Fakat insan o kadar uzaklaştı ki Cenab-ı Allah'tan. Hissedemiyor. Arada perdeler var. O perdeleri kaldırmak lazım. Arada maddi perdeler var. Bu maddi perdeleri araladığınızda Cenab-ı Allah'ın hakikaten size yakın olduğunu hissedebilirsiniz. Bunu anlamıyor insan. Tabi burada nefs devrede, şeytan devrede, ruhumuz bu ikisi arasında kalmış ve sıkışmış haldedir. Yanımızda bir silüet var, onun adı nefs. Yanımızda bir silüet var, onun adı şeytan. E, ortada da ruhumuz var. Ruhumuz Allah'a aittir. Ve nefahtu min ruhi diyor. Ben ruhumdan üfledim size. Ruhumuz ilahi olana yatkındır. Cenab-ı Allah'a yatkındır. Ahireti istiyor, ahireti diliyor, sonsuzluğu diliyor, mutlu olmak istiyor ve kul olmak istiyor ruh. Fakat nefs ona engel. Şeytan ona engel. Bir şeytanın artık var olduğunu kabul edelim. Yahu bu şeytan var. Bu şeytan bizi yönlendiriyor. Nefs var. Nefs bizi yönlendiriyor. Ruh ikisinin arasında sıkışmış. İman ne kadar kuvvetlenirse ruh o kadar kuvvetli hale gelir ve nefsle şeytana hakim olur, susturmaya başlar. Fakat iman azalırsa, yani imanı inşa eden unsurlar var tabi. İman, iman diye gelmiyor ayağınıza, elinize. İmanın esaslarını bilmek ve gereğini yapmak. Bunu anlamalıdır Müslüman. Bunu anladığında işin künhünü çözmüş olur. Künhü dediğimiz özünü, sırrını çözmüş olur. Sırrını, gizemini.
Ve orada uyanma başlar. Uyanma başladığında hiçlikten kurtulur. Aslında bu varlık aleminde var olduğunu anlar, kıymetini fark eder. İnsan tabi bugün bilgi probleminden ziyade bu yüzden bilinç problemi yaşamaktadır. Bu bilince vardıkça Allah'ın haklarını da anlamış olur. İnsan kendini en büyük aslında Cenab-ı Allah'ın hakkı bizde onun bize yaratması ve kulluk vazifemiz. Biz ona bir kere borçlu olduğumuzu anlamalıyız. Ona minnet duy- duymalıyız. Bu minnetimiz de maddeyle değil, yine mana iledir. Yine kulluk iledir. Cenab-ı Allah'ı tanıyan kişi sever. Şimdi biz Cenab-ı Allah'ı tanımıyoruz. Tanımadığımız için Müslümanlar korkuyla bunu inşa ediyorlar. Mesela takva kavramında Allah'ın rızasını kaybetme korkusu vardır. Yani Allah'tan titreme falan, Allah'tan çekinme vardır. Ama çekinmeden ibaret bir takva değildir, bir İslam değildir. Allah'ın rızasını, muhabbetini, sevgisini kaybetmekten korkmak. Bu vardır. Müslüman tabii tanıdıkça olur. İnsan tanımadığını sevemez ki. İnsan tanıyacak yani. İnsan vakit ayırmıyor. Yani Cenab-ı Allah'a biz vakit ayırırsak, yoğunlaşırsak, tefekkür edersek, gündemimiz o, iklimimiz o olursa sevmeye başlarız. Çünkü bu, e, hakikaten Cenab-ı Allah insanı mükemmel surette yaratmış. O mükemmellik içerisinde hareket ediyor aslında insan. Cenab-ı Allah'ın isimlerinin bir yansıması olması hasebiyle mükemmel. Yani tabii en mü- mükemmel Cenab-ı Allah'tır. Varlık alemine gelmiş olan en mükemmel varlık insandır. Bunu idrak edemiyor. Bunu idrak edemeyince de Cenab-ı Allah'a kul olamıyor. Cenab-ı Allah'ın haklarını koruyamıyor. Emir ve yasaklarını uyamıyor. Cenab-ı Allah'ın haklarının en önemlisi kulluk. E, kulluğun içerisine ne giriyor? E, emir ve yasaklarına uyacaksın. Yapma dediklerini yapmayacaksın. Yap dediklerini yapacaksın. Ama biz nefs ve şeytanın oyuncağı olma derdine düşüyoruz. Dünya derdine düşüyoruz. Dünyayı çok önemsiyoruz. Dünya kafamızda çok acayip derecede yer ediniyor. Hiç feragat etmiyoruz. Hiç taviz vermiyoruz. Yani dünyevi bir konuda. Şurada maskeye önem verdikleri kadar Allah'ın haklarına önem verseler. Maske maske, aşı bilmem ne şu bu diye diye. Çünkü hayat memat diyor. Halbuki bu sonsuz hayatını etkileyecek. Bir maske belki buradaki hayatını etkiliyorken Cenab-ı Allah'ın haklarına riayet sonsuz hayatını elde etmesini veya etmemesine götürecek. Bunu anlayamıyor insan. İnşallah bu idraka varır. Ramazan'ın da bereketiyle Cenab-ı Allah herkesin tuttuğu oruçları, yaptıkları ibadetleri kabul eylesin. Allah'a emanet olun inşallah.